Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Bu bölümde e, kendime bir tane çanta yapacağım. Şu gördüğünüz çantayı yapmaya çalışacağım. Bunun için bana dört tane yün, dört tane deri, bir tane sandık lazım. Bu çantayı yapmak için gereken şeyler lazım. Bu, de, bu bölümde nereye gidip Blaze arayacağım. Bir tane kılıç var, onu yapmaya çalışacağım. O kılıcı şuradan size göstereyim. Ee, heh, şu bunu yapmak için bir tane kılıç, üç tane şu obsidian şeyinden ve bir tane de altın gerekiyor. Yalnız haberiniz olsun, ben bu kılıcını harcadım diye yapılmaz. Yani hiç canı gitmeye, gitmeyecek bir kılıç olması lazım. Şimdi size göstereyim. Daha doğrusu ben o şişesine mi koydum o item'ı? Heh. Şimdi bunu koyuyoruz. Arkadaşlar şöyle şöyle. Bir tane de buna veriyoruz. Bir tanesini şöyle koyuyoruz. Altının nerede benim? Altınları ben chest'e mi koydum ya? Evet, sana chest'e koydum. Bir tanesini alayım şuradan. Ee, şuraya bir tanesini koysam yeter ya. Şuraya bir tanesini koyayım şunun. Bir tane, üç tane gerekiyor bana. Şimdi şöyle bu ses, duyduğunuz ses portal sesi. Şuradan. Bir şey yaptığımızda bize on bir atıp demiş bir kılıç mı vuruyor? Yani on bir vuruyor kılıç. Yalnız güzel duruyor ha elimde, bayağı büyük. Ee, bir şey oldu, çantayı yapmadık. Çantayı yapmak için deri var mı birisi deri? Ee, derimiz yok. Süper. Tabii hmm, şeyden çıkmış olabilir, paketlerden çıkmış olabilir. Şu kulede var diye hatırlıyorum. Sen bana vuruyorsun. Vermedin ki bir hasar bile. Şu dört tane şey için bekliyordum. Ee, şey neydi ya? Hmm, bir masa için yapıyordum. Diamond tamam, Obsidian tamam. Sadece bir kitap kaldı. O kitabı da bulabilsem bulurum da işte kule paramparça olmuş zaten. Şurada bir tane chest var. İkinci hayatından yok olmuş. Kule bayağı patlamış. Ee, patlamış bir kuleye girelim. Ne oldu, birazcık oyunum dondu sanki. Evet, oyun aşağı inerken dondu birdenbire oyunum. Evet, şu an donuyor. Kasıyor. Çok. Evet, kasıyor. Arası bir otuz düşüyor. yirmi oluyor da şu an iyi galiba. Sanırsam bir dakika yaşayacağımı sanmıyorum. Umarım bir de donmaz. Çünkü çok fazla az önce dondu bayağı.
Ee, şuradan şöyle bir gidelim. Evet, önümüzde bir tane kule var. O kuleyi halledelim. Aa, burada şans bloğu var bakın. Bir tane şans bloğu bulduk. Bir dakika, yeme yemek yiyelim biz, bir acıkmışız. Bu ne aga? Acaba ne çıkacak içinden sandık bloğun? Dur bakalım. Şimdi şöyle okuyalım. Al işte. Al işte, tuzak çıktı. Daha ne çıkacak içinden? Bu çabuk çıkayım ben. Öleceğim lan. Evet, çıka çıka şey oldu. Tuzak çıktı çıka çıka. En azından ölmedik. Öleceğim sandım da ölmedim setlerden sa setler sayesinde. Elimiz beni bayağı korudu. Ölmedik set sayesinde. Oh be. Ben bir yemek yiyeyim, canım da olsun. Kuleye öyle rushlayalım. <laughs> Öyle gidelim yani. Ben niye rushlayalım değilsin. Şimdi bir tane daha yiyeyim, tamam. Şuradan yemeği alalım. Şurada da iki tane yemek, yemek var, onu da yiyelim. Tamam. Hızlıca ilk katındaki spawn'ı da kırıyoruz. Gel buraya örümcek, seni de bir keselim. Hadi sen öleceğin için çok basit. Benim dokunmam bile gerek yok yok derken sen bana ne vuruyorsun kardeşim? Arkadaş mı sanıyorsun? Aslında paket çıktı da zombiden. Dur bakalım. İçeri içinden lapis alalım. Paketi atıyorum ya. İşim yok şu an paketle. Şöyle yemek yiyelim. Şöyle spawn'da kalalım. Bu zombi hiç atak vermiyor yalnız ara sıra, anladım ki. Keşke verse. Ama vermiyor. Şöyle kuleye çıkalım. Patlayacak hani yapıyor galiba. Evet. Patla, hatta spawnları bile kırdı. Şimdi ip alacağız. Sen ölecek kadar güçlü değilsin zombiciğim. O kadar da güçlü değilsin. Oo, örümcek. Ulan az kalsın düşüyordu şuradan. Sonunda vurdum, düşerken tam öldü. Şunu da alayım. İşime yarayacak. Çünkü bu şey. Ya çok fazla zombi geliyor ha. Bak. Tüy alıyorum çünkü işime yarayacak o tüyü. Size göstereceğim tüyün, tüyden ne yapacağımı. Lan. Ya aga. Örümcek yüzünden bir kat aşağı düştük ya. Şuna bakar mısınız ya? Lan bir de aşağı atarsın değil mi sen lan? Siz, siz, ya sizin gücünüz bana mı yetiyor ya? Bana mı yetiyor sadece gücünüz? Hiç gücünüz bana yetmiyor. Ee, bundan bir şey çıkmadı. Almayacağım hiçbir şey.
Giden var bu şey içerisinde. Tabi kendi arkadaşlarım olması daha iyi olabilirdi. Lan bir zombiler çalışıyor, bir iskeletler açlıyor. Lan bıktım şu iskeletlerden. Hı. Hep bana mı uğraşıyorsunuz lan? Kasmayı öldüreceğim ha hepinizi şimdi. Dur bakalım. Sen bir git. Sen de bir öl. Tamam. Sanırım da iskelet aşağı düştü. Tam bilmiyorum ama galiba aşağı düştü. Bakayım. Lan vurma bir vurma iskelet yeter daha. Seni vurmandan öleceğiz. Lan ya olan pay atayım diye şey yapıyorum ya. Geliyor vuruyor. Dur şöyle bir guest item'da birkaç tane guest item atayım ya. Çok fazla guest item var. Ha? Gel buraya. Evet sen de buraya artık pusup durma lan. Aa gitsem ne zaman gitsem iskelet çıkıyor ya. Bıktım şu iskeletlerden. Ne çok acımasızsınız lan. Şuraya nasıl çakır ya. Arkanı da vuruyor. Şuna baksın. Lan sen cesur mu sayılın ha? Kesin artık ha. Geber artık. Ya lan her yerden bir iskelet çıkıyor ya. Bu ne aga, her yer iskelet sanıyor sanki. İskelet aşağı düştü tabi, dayanamadan öldüm. Sen de artık çok fazla olmaya başladın ha. Bu iskelet bile çok fazla olmaya başladı ya. Kendi şeyimi tanımıyor ya. Şu altını alacağım. Şöyle hızlı çıksak iyi olacak, yoksa yavaştan kaybedeceğiz. Kuleye geldik sanırsam, son katındayız. Ya bu iskelete çok fazla hasar verdiler ya bana. Şöyle atayım. İşime yaramaz.
Gel buraya lan. Lan buraya. Neden buraya? Sen beni mi yeneceksin ha? Ah yaktı beni. Dur dur. Alacağım onu ben. Gel buraya. Buraya. Lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Düştü, aşağıya düştü. O boss'u ben bir öldürsem iyi olacak. Nerede o bu? Gel lan buraya. Ve her şey ben item'dan yanacak. Hadi öl. He, öteki chest'e baksam iyi olacak abi. Hemen öteki chest'e bakıyoruz. Ah, ne çıktı? İki tane, iki tane, iki tane. Hala iki tane ender çıktı. Aga şimdi ne yapacağız? Tabii ki de kule kendini imha ediyor kardeş. Ay imha ediyor kendini. Aşağıda su yok. Of, duvar çarpı oldu arkadaşlar. <laughs> Neyse, ee, kuleyi de yaptık. Şimdi arkadaşlar başta ne yapacağız demiştik. Üç tane şey yapacağız demiştik. Evet, enderini aldık hatta. Ee, sanırsam böyle bir arayamayacağım çünkü bayağı ee, çok uzun oldu video sanırsam. Ee, şimdi ne yapacaktık biz? Şu altınları al. Şimdi size bu tüyleri ne yapacağımı göstereceğim. Evet, altın tüy. Bu altın tüyde kendine bir tane bir ayakkabı yapacaktım. Of, ben biraz bir envanter boşaltayım. Ee, şuradan diamond'ları falan koy aga. Ne varsa koyalım şöyle. Ha, şunu yapalım. E, gördüğünüz gibi clone boss yapacaktık. Yani bizi böyle çok yüksek zıplatan bir bot. Zıplama desteği ve hız verdi. Görüyorsunuz. Şimdi balıklar pişi bir tane de çan-, çanta yapacaktım. Onun için deri de buldum. Şimdi bir tane de chest yapıyorduk.
Ee, yünler şöyle. Pardon, yünler böyle değil. Yünler şöyle olacak. Deriler de böyle. Aa, çanta yapılmadı. Bunu değiştirelim. Ve ben düzgünce koyayım şöyle. Evet, çanta yaptık. Şimdi demire ihtiyacımız var bizim. Yapılmadı çünkü sandık istiyor bizden. Her türlü sandık yapacağız. Çünkü ben şimdi size nasıl yapılışını göstereyim. Böyle böyle ve böyle olacak. Ama olmadı çünkü her türlü oluyordu normalde. Eğer nasıl yapacağını biliyorsanız buraya hemen iron yazıyorsunuz ve çantanın yapılışına bakıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi sandık yukarıda. Evet, demir sandığı yaptık. Ay, ay pardon, demir sandığı diyorum. Demir çantayı yaptık. Şimdi biraz daha odun gerekecek. Onu da şuradan odunları alıyoruz. Sıra altına geçtik. Diamond yapacağız ondan sonra da. Hızlı da diamond çanta çevirelim şimdi şu altın çantayı. Olmadı. Burada diamond yazıyoruz. İki tane sandık istiyor. Şöyle. Şöyle ve şöyle sanırsam. Evet. Diamond çantamızı yaptık. Üçü, ooo, üçü bayağı büyük. Son bir şey kaldı arkadaşlar. Sonda bir tane de e, ne yapalım? Evet, bir masa yapacaktık bir de. Üçün bana dört tane obsidian lazım. Bir tane derimiz var mı? Var. Güzel. Ee, obsidianlerde, diamondlardan da iki tane gerekiyordu. Tamam, yaptık biz bir masasını. Şunu şöyle yapıp kal çeviriyoruz. Şöyle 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 bir tane de kitap yapacağız şimdi. Kitap yapalım. Evet, kitabı yaptık. Kitap şuraya, şuraya obsidianleri koyuyoruz. Şuraya da iki tane şey koyuyoruz ve bir masamız da artık hazır.
Bir masasını nereye koyalım? Ee, bir masasını şunun yanına koyacağım. Arkadaşlar bir de şey basmak istediğimiz zaman basacağız artık. Buradan gelip basabiliriz. Ve arkadaşlar geldi videomuzun sonuna. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.